Türkiye-İsrail arasında Mescid-i Aksa gerilimi karşılıklı açıklamalarla sürüyor. İsrail Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü dün Osmanlı İmparatorluğu günleri çoktan sona erdi. Yahudi halkının başkenti Kudüs'tür, öyle kalacaktır demişti. Ankara'dan bu sözlere sert tepki var. Dışişleri Sözcüsü Hüseyin Müftüoğlu açıklama yaptı. Bu açıklamalar için haddini bilmez ifadesini kullandı. Osmanlı döneminde Filistin'de farklı din ve mezheplere mensup cemaatlerin barış içinde yaşadığına dikkat çeken Müftüoğlu, Osmanlı döneminde sergilenen benzersiz hoşgörüyü en iyi Musevilerin bilmesi beklenir diye konuştu.
İsrail Dışişleri Bakanlığı'ndan sosyal medyasından özellikle bir mesaj paylaşılmıştı. O mesaj tepki çekmişti. Dışişleri Bakanlığı da yanıt verdi. Mesaj Osmanlı bitti şeklindeydi. Dışişleri Bakanlığı da haddini bilmez açıklamayı kınıyoruz şeklinde yanıt verdi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hüseyin Müftüoğlu'ndan yapılan yazılı açıklamada İsrail Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Emanuel Nahshon'un Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alan sözleri üzerine tepki gösterildi. Osmanlı bitti ifadesini kullanan İsrailli sözcüye Osmanlı İmparatorluğu döneminde Filistin'de farklı din ve mezheplerin bir arada barış içerisinde yaşadığı hatırlatıldı. Dışişleri'nin açıklamasında tüm Müslümanlar için en kutsal olan Harem-i Şerif bütün İslam aleminin en öncelikli konularının başında yer almaktadır. İsrail'e düşen sorumluluk bir an önce aklı selimi hakim kılıp Harem-i Şerif'te statükoya dönmek ve ibadet özgürlüğünün önündeki engelleri tümüyle kaldırmaktır denildi. Açıklamada Doğu Kudüs, Batı Şeria ve Gazze'de süregiden İsrail işgalinin ellinci yılını doldurduğuna yer verilen açıklamada Nahshon'un Doğu Kudüs'ün işgal altında olduğu gerçeğini örtbas etmeye çalıştığına da vurgu yapıldı.